Bolu'da İzzet Baysal Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisi 16 yaşındaki Buket Varilci, geçtiğimiz yıl öğrenim görmek için Amerika'ya gitti. Amerika'da yaşadığı evden okula giderken neredeyse her evin önünde küçük kütüphaneler olduğunu gören Varilci, yaptığı araştırmada insanların okuduğu kitapları evlerinin önüne kurduğu küçük kütüphanelerde diğer insanlarla paylaştığını öğrendi. Projeyi çok beğenen Varilci, Amerika'daki öğrenimini tamamlayarak Bolu'ya döndükten sonra gördüklerini babasına da anlatarak evlerinin önüne küçük bir kütüphane kurmak istediğini söyledi. Babasıyla birlikte küçük bir kütüphane yaparak evinin önüne koyan Buket Varilci, okuduğu kitapları diğer insanlarla paylaşmaya başladı. Buket Varilci kurduğu kütüphaneden alınan kitapların geri getirilmesine gerek olmadığını ama tek isteğinin insanların da bu kütüphaneye kitap koymasını istediğini söyledi.
Geçen yıl 10. sınıf Amerika'da okurken evden okula giderken neredeyse her evin önünde böyle yaptığımız küçük kütüphaneler vardı. Ve ilk başta çok ilgimi çekmişti. Ve sonra fark ettim ki bu kütüphanelerin içlerine insanlar okudukları ve artık diğer insanlarla paylaşmaları gerektiğini düşündüğü kitapları koymaya karar koymuşlar. Ve Türkiye'ye döndükten sonra fark ettim ki bizim evimizde de çok fazla okunmuş ve artık nereye koyacağımızı bilmediğimiz kitaplarımız vardı. Ve bu yüzden bu kütüphane fikrini babama sundum ve o da kabul etti. Ve birlikte bu kütüphaneyi yapmaya başladık. Sonra da her şey bittikten sonra ismini vermeye geldi. İsmini gördüğünüz üzere bedava kütüphane koyduk. Şöyle ki kütüphaneler zaten kitapları bedava bir şekilde veriyor. Ama bu kütüphanelerdeki kitapları bir 15-20 gün sonra kitapları geri vermeniz lazım. Ama bu projede böyle bir şey yok. Burada özgürce ve izinsiz bir şekilde kitapları alabiliyorsunuz. Ama sizden sadece bir ricamız var. Bu kütüphanelerdeki kitapları aldıktan sonra yerlerine sizin de evde kullandığınız ve diğer insanlarla paylaşmayı önerdiğiniz kitapları koymanızı istiyoruz.
Varilci projesini Bolu Belediyesi'ne de sunduğunu ve belediyenin de projeyi yaygınlaştıracağını belirtti.
Ben bu projeyi Bolu'da başlatmaya çalışıyoruz ve umarım bu proje Türkiye'nin diğer şehirlerinde de başlar. Umudumuz bu şekilde. Bizim evin önünden geçen çocukları gördüğümüzde herkes merak ediyor ilk başta bu kütüphanenin ne olduğuna. Bakıyorlar ama şöyle ki çevremizde böyle bir durum olmadığı için herkes garipsiyor ve kitap almaya çekiniyor. Üzerinde ne kadar çok al oku getir olsa bile insanlar görmediği için birazcık da olsa çekiniyorlar. Ve buradan işte herkese yaymaya çalışıyoruz. Kitapları izinsiz ve özgürce alabilirsiniz. Şu anda sadece Bolu'da tek bir tane olduğu için öyle çok bir sirkülasyon içinde olamadık daha. Ama umarım Bolu Belediyesi ile konuştuk ve onlar da bu küçük kütüphaneleri inşa etmeye başlayacaklar. Ve ondan sonra umarım ki sirkülasyon olmaya başlayacak bizde de.